Evet, basınç ve kaldırma kuvveti 2 ile birinci soruyla devam ediyoruz. Şekildeki kapta D ve 2D ölçüleri sıvılar birbirine karışmayacak şekilde konulduğunda K ve L noktalarındaki sıvı basınçları PK ve PL olmaktadır. Buna göre sıvılar karıştırılarak homojen bir karışım elde edilirse PK ve PL değerleri nasıl değişir? Şunu öncelikle bir düzleyelim. Bir saniye. Evet. Şimdi arkadaşlar ne olursa olsun kap tabanındaki basınç değişmiyordu. Çünkü üzerindeki sıvının ağırlığı değişmiyor. Kap tabanındaki sıvı basıncı da dolayısıyla değişmeyecektir. Size rakamsal olarak da göstereceğim. K noktasındaki basınç ise sıvılar karıştırıldığı zaman buradaki K noktasının üstündeki sıvının tamam yüksekliği değişmiyor. Fakat öz kütlesi D'den daha büyük bir öz kütleye sahip olacağından K noktasındaki basınç da artacağını söyleyeceğiz. İşlemsel olarak yani rakamsal olarak gösterecek olursak şimdi sıvılardaki basıncımız P eşittir H çarpı D çarpı G'den bulunuyordu. Şimdi ilk durumdaki PK'yı yazalım. PK eşittir H, D, G. PL'yi yazalım. PL ise bakın iki farklı sıvı var. Birbirine karışmayan sıvılardan ne yapıyorduk? İşte ayrı ayrı sıvıların basınçlarını alıyordum. Yani HDG buradan var. 2HDG de buradan var. L noktasındaki toplam basıncımız 3HDG kadar. Şimdi sıvıları karıştırdığımız zaman dikkat ederseniz bu sıvıların hacimleri eşit. Eşit hacimde sıvılar karıştırılırsa sıvının yoğunluğu zaten D ile 2D arasında olacaktı ama bunların hacimleri de eşitse ne yapacaktır? D ve 2D karışırsa 1,5D kadar olacaktır. Bakın şu an tek bir sıvı var ve öz kütlesi 1,5D kadar, yani 3 bölü 2D kadar. K noktasındaki basıncı yazıyorum şimdi. Şuraya yazayım. PK. H'ı yine H kadar ama öz kütlesi 3 bölü 2 oldu. Yani 3 bölü 2 HDG oldu. Dikkat ederseniz K noktası arttı. Ancak L noktasına bakın. PL eşittir. Yüksekliğimiz yine tek bir sıvı var. Tek bir sıvı olduğu için komplesini alıyorum. Yüksekliğimiz 2H. Şu eşittir. Çarpı sıvının öz kütlesi 3 bölü 2 D oldu. Çarpı G yaparsam 2'ler giderse L noktasındaki basıncımız 3 HDG oldu. Az önce de 3 HDG'ydi. Şimdi de 3 HDG oldu. Yine E şıkkı olduğunu rakamsal olarak da görebiliriz.
Geldik ikinci soruya. Düşey kesitli şekildeki gibi olan kap S1 yüzeyi üzerindeyken <coughs> affedersiniz, kabın tabanındaki sıvı basıncı 3P. Bu durumdayken 3P'ymiş. Buna göre kap S2 tabanı üzerine oturtulursa tabandaki sıvı basıncı kaç P olur? Şimdi ilk başta 3P'nin neye karşılık geldiğini bulalım ki son durumda sıvı basıncı kaç P olduğu hakkında bir P cinsinden yorum yapabilelim. O halde şu her bir yüksekliğe H, H, H dersem ayrı ayrı yapıyorduk hatırlarsanız. HDG buradan, 2HDG de buradan, yani toplamdaki 3HDG 3P'ye eşitmiş. Dolayısıyla HDG P'ye karşılık geldiğini söylüyor. Bu cepte. Şimdi kabı şu şekilde koyarsak, böyle koyduğunu düşünürsek, şu şekilde gençler. Şimdi 2D öz kütleli sıvı yoğun bir sıvı olduğu için aşağıda olacaktır. Buna dikkat edeceksiniz. Yani kabın şu 3 bölmesi 2D öz kütleli sıvı, üstteki bölme D öz kütleli sıvı. Yine kap tabandaki basıncı yazacak olursam herhangi bir noktadaki bu sıvının basıncı artı bu sıvının basıncı. Yukarıdan HDG geldi. Buradan da 2H2D'den 4HDG, toplamda 5HDG'lik bir basınç var. Biz HDG'ye P demişti soru bize başta. O halde bunun yerine P yazarsam 5P olur son durumdaki sıvı basıncımız. Üçüncü soru. Şekildeki su cenderesi sürtünmesiz ve ağırlığı önemsiz pistonlar üzerindeki G ağırlıklı cisimler ile dengededir. Bu şekilde dengedeymiş. Pistonların taban alanları S1, S2 olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi bir kere biz şunu biliyoruz. Hani not yazdırmıştım size. Aynı sıvı içerisinde kalmak koşuluyla düz bir çizgi çektiğimizde çizgi üzerindeki her noktanın basıncı eşittir. Yani bu noktaya ben A noktası dersem, bu noktaya B noktası dersem A noktasındaki basınç B noktasındaki basınca eşit. A noktasındaki basınç G bölü S1.
B noktasındaki basınç ise G bölü S2 artı şuradaki sıvının basıncı artı HDG kadar. Dolayısıyla burada arkadaşlar S2'nin, çünkü ağırlıklar aynı olduğu için şunun bundan daha küçük olması lazım. Tamam mı? O halde S2'nin S1'den daha büyük olması gerektiğini direkt olarak <coughs> söyleyebiliriz. İkinci öncüle bakacak olursam X noktasının basıncı Y noktasının basıncına eşittir. Hayır arkadaşlar. X noktasının basıncı Y noktasının basıncına eşit değil. Şu noktanın basıncına eşittir. Çünkü sıvıda aynı hizadaki basınçlar eşittir. O halde 2 yanlış olur. 3'e bakıyorum. X noktasındaki basınç kuvveti Y noktasındaki basınç kuvvetine eşittir. Basınç kuvveti arkadaşlar burada katıdan bahsediyor. Üstündeki katı var orada, dikkat ederseniz. Katıdan bahsediyor. Katıdaki basınç kuvveti de ağırlığa eşit. Dolayısıyla üstündeki ağırlıklar ikisinde GG olduğu için ve pistonların ağırlığı önemsiz olduğu için basınç kuvvetleri de eşittir. Yani cevabımız E şıkkı 1 ve 3 olacaktır. Dördüncü soru. Basınç kuvveti ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Katılarda düzleme uygulanan kuvvete eşittir. Evet, hatta düzleme uygulanan dik kuvvet diyor burada. Evet arkadaşlar, bir doğru. Sıvılarda uygulanan yüzeyin alanına bağlı değildir. Hayır, bağlıdır. Çünkü sıvılarda basınç kuvvetini H çarpı D çarpı G çarpı alandan buluyorduk. Bu halde alana bağlı, kesinlikle bağlı. Bu yanlıştır. Katılarda cismin taban alanına bağlıdır. Hayır, direkt olarak cismin ağırlığına bağlı olduğu için taban alanına bağlı değil, basınç kuvvetinden bahsediyorum. Basınç deseydi bağlı derdim. Ama burada alana bağlı değil. O yüzden cevabım A şıkkı yalnız bir olur. Şöyle biraz temizleyelim. Dördüncü sorumuz, pardon beşinci sorumuz. Yüzey alanları sırasıyla 7A, 5A ve 3A olan düşey kesit şekilde verilmiş kabın içindeki sıvının bu yüzeylere uyguladığı basınç kuvvetlerinin büyüklükleri F1, F2, F3'tür. Buna göre bu kuvvetlerin büyüklükleri arasındaki ilişki nedir?
Evet. Şimdi formülümüz şuydu. Basınç kuvvetini H çarpı D çarpı G çarpı temas ettiği yüzey alanından hesaplıyorduk. Toplam yüksekliğimize, sıvı yüksekliğine şöyle arkadaşlar 2H diyelim. Tamam mı? O halde kap tabanına etki edenden başlayayım ilk başta. F3'ten başlamak istiyorum. Şuraya yazayım. F3. F3 eşittir. H'ımız ne kadar? 2H. Çarpı sıvının öz kütlesi D çarpı G çarpı temas ettiği o yüzey alanı 3A kadar. 3A. Burası 6HDGA yaptı. 6 diyelim şuraya. Şimdi F2'ye bakmak istiyorum. Tersten gittim. F2. Yan yüzeylerde arkadaşlar basınç her noktada değiştiği için aşağıda maksimum, yukarıda minimumdu. Dolayısıyla her noktada HDG değiştiği için biz yan yüzeylerde orta noktayı alırdık. Orta noktanın derinliğine bakardık H alırken. Dolayısıyla orta noktanın derinliğinden HDG alacaksam tamamı 2H ise orta noktanın şuradaki yüksekliği, derinliği H'tır. O halde H çarpı D çarpı G çarpı alan ne kadar? 5A. Burası da 5HDG yaptı. F1'e bakalım. F1'de arkadaşlar yan yüzey her noktanın basıncı eşit olmadığı için ve düzgün bir şekilde arttığı için aşağıya inildikçe, derinlere inildikçe yine ne yapıyorum? Orta noktayı alıyorum. Orta noktanın derinliğini alacaksınız. Derinlik. Yine tüm derinliği 2H olduğu için orta noktanın derinliği yine H kadardır. Dolayısıyla H çarpı D çarpı G çarpı alan 7A kadar. Burası ne yaptı? 7HDG yaptı. Bu halde sıralarsam 1 büyük 3'ten, o da büyük 2'den. 1, 3, 2 hangi şık? D şıkkında gördüğümüz gibi. Geldik 6. soruya. Evet. Birbiriyle karışmayan sıvılar bir U borusu içinde şekildeki gibi dengededir. Buna göre X, Y, Z noktalarındaki sıvı basınçları Px, Py ve Pz arasındaki ilişki nedir? Px, Py, Pz arasındaki ilişkiyi soruyor bize.
Yoğun olan maddeler aşağıda oluyordu. Bir kere Z'nin en yoğun olduğunu biliyorum. X ve Y'ye bakacak olursam, bakın hacimleri eşit. Y demek ki daha ağır gelmiş ki, basıncı daha fazla yapmış ki şuraya göre, buradaki basınç demek ki buradaki basınçtan fazla ki, Y'nin şuradaki basınç, X'in buradaki basınçtan fazla ki X'i kaldırmış. Y galip geliyor orada bakın. O halde buradan şunu anlıyorum. Y'nin öz kütlesi daha fazla. Atıyorum. Mesela bunun öz kütlesi ya da direkt söyleyeyim size şöyle. Dy büyüktür dx'ten. Bunu anlamışsınızdır herhalde. Daha sonra bakıyorum. Bir kere PZ en büyük çıkacak kesin. Sonra Y ve X'e bakıyorum. Üstündeki sıvı yükseklikleri eşit. Dikkat edin. Y noktasındaki ve X noktasındaki basınçlara bakacağım. Üstlerindeki sıvı yükseklikleri eşit. H'ları eşit. Basınç nereden bulunuyor? H, D, G. H'lar eşit. G'ler eşit. Y'nin yoğunluğu daha büyük olduğu için o halde Y noktasındaki basınç X noktasındaki basınçtan daha büyük olacaktır. Yani cevabımız Denizli olur. Geldik 7. soruya. Düşey kesiti şekildeki gibi olan kapta birbiriyle karışmayan D, 2D, 3D öz kütleli sıvılar olup L noktasındaki sıvı basıncı P. Buna göre K noktasındaki sıvı basıncı kaç P olur? Bu tip sorularda ne yapıyorduk? P'nin neye karşılık geldiğini bulup ona göre K noktasındaki bulduğumuz değerin kaç P olduğunu söyleyebilirdik. O halde gelin P'nin neye karşılık geldiğini hadi bulalım. Burada sıvı basıncından bahsediyor. Yani üstündeki sıvıların ayrı ayrı basınçlarını alıyordum. HDG buradan. Buradan da 2HDG geldi. Yani H çarpı 2D'den. L noktasındaki sıvı basıncımız toplamda 3HDG kadar. Ne dedim size? Her zaman ana formülü yalnız bırak. Bu arada bu da P'ye eşitmiş. Ana formülü yani HDG'yi yalnız bırakırsak 3'ü karşıya atarsam P bölü 3'e karşılık geliyor. Yani bu HDG'nin P bölü 3 olduğu cepte kalsın. Sonra devam ediyorum. Bakın K noktasındaki sıvı basıncını P cinsinden istemiş. Bu K noktasının üstündeki sıvıları ayrı ayrı ne yapacağım? Basınçlarını toplayacağım. O halde HDG buradan, 2HDG buradan 3 etti. 2H 3D'den de 6HDG geldi. Yani toplamda 9HDG var.
HDG'ye zaten P bölü 3 olduğunu söylemiştik. Yerine koyarsam 9 çarpı P bölü 3'ten cevabımız 3P çıkar. Evet, yine bir grafik ve yorumlama sorusu. Bir kap sabit debili musluktan akan sıvı ile doldurulduğunda basıncın zamana bağlı grafiği şekildeki gibi olmaktadır. Bakın, zamanla basınç artıyor ama nasıl artıyor? Bunu öncelikle yorumlamanızı isteyeceğim. Sonrasında işte belli bir süreden sonra basınç yine artıyor. Ama nasıl artıyor? Yine bunu yorumlayacağız. Buna göre bu kabın şekli aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Evet, chatten bekliyorum. Sonra yorumlayacağız beraber.
Şu basınç zaman grafiği verilmiş. Bu grafikte önce basınç yavaş artıyor, sonra hızlanıyor. O zaman daralan kap olması gerekiyor ilk başta.
Yani bu grafiğe ne diyorduk Erdem?
Yani kısmı daralan olacak. Daralan.
Artarak artan mı diyorduk? Artarak artan. Yani basınç artıyor ama artma miktarı da arttığı için artarak artan diyoruz.
Evet. Evet.
Yani daralan bir kap olması lazım ilk başta.
Hı hı.
Sonra
Daha sonrasında da basınç zaman doğrusal gitmiş. Ve orada da düzgün bir cisim olması lazım. Yani Edirne şıkkı buna uygun.
evet, o yüzden teşekkür ediyoruz. Dokuzuncu sorumuz. Öz kütlesi 7800 kilogram bölü metreküp olan demirden yapılmış bir kenar uzunluğu 10 santimetre olan küp düzleme şekildeki gibi konulmuştur. Buna göre cismin düzleme uyguladığı basınç kaç Pascal'dır?
Tam 7000
Hatası olsa yardımcı olalım. Haydi bakalım.
başlayayım mı? Hocam şimdi G bölü S ya.
Evet.
G de eşittir MG oluyor. MG de yani M'e G zaten o.
Hı hı.
Kütleyi bulmak için de yoğunluk ve hacmi çarpacağız. Yoğunluğu vermiş.
Tamam.
Hacmi de 1000 olacak bunun.
Tamam. Efendim?
1000 olacak.
Yalnız şeye dikkat et.
Peki
10 santim diyor.
bak 10 santim diyor.
Aa,
Yani sen bak bu yukarıdakine kilogram metreküp aldıysan 10 santimi de ne yapman lazım?
o zaman.
Ne almamız lazım Erdem? Ne cinsinden almamız lazım?
Metre cinsinden.
Metre cinsinden, yani bir kenarını 0.1 gibi düşüneceğiz.
Aynen. Tamam.
O halde 0.1'in Kübü ne yapar? Yani 1 bölü 10'un kübü de diyebiliriz.
1 bölü 1000 yapar.
Evet, 1 bölü 1000 ya da 10 çarpı 10 üzeri eksi 3 mü?
Evet.
Çarpı direkt şöyle yazayım. 1 bölü 1000 yazayım o zaman. Şurada işlemi rahat gör.
Tamam. Bir de G vardı küçük.
Tamam, bu M'di.
Evet.
M'i de şöyle G ile çarptığımız zaman 10 ile çarptığım zaman dikkat ederseniz şuradaki 3 tane 0 aşağıdaki 3 tane 0 birbirini götürür. Ağırlığımız kaç çıkar?
70.
78 Newton çıkar. Var mı burada sıkıntımız? Basıncı bulurken de ne yapıyorduk? G bölü S yapıyoruz. Devam et Işık.
Evet.
G'miz kaç? 78.
78 Newton.
Alanımız kaç?
Alanı şey 1000.
Alan şurası bak. Alan temas etti. Yani iki kenarın çarpımı.
Sadece oraya mı? Tamam.
Aha.
100.
Yani 0,1 çarpı 0,1. Yine metre cinsinden yapacağız.
Ha, pardon. O zaman 1 bölü 100.
0.01 yapar. Yani 1 bölü 100.
O da 7800.
O da ya da şöyle yapayım.
Bu ters çevirip çarpınca. Anladım.
0.01 ters çevirip çarparsak 7800 Pascal yapar. Anlamayan var mı arkadaşlar?
Birimi çevireceğiz yani.
Yani aslında mesela emin olamadığınız sorularda şuradaki alttaki bilgilerdeki verilen bakın ne vermiş sana? Metre vermiş, saniye kare vermiş. Yani SI birim sistemindeki birimler. Uzunluğun birimi metre. Zaten bak burada kilogram almış. Kilogram kütlenin SI'deki birimi metre. Bu halde bak farklı olan ne? Burada santimetre. Santimetreyi şurada ipucundaki gördüğün metre cinsine çevireceğini anlayacaksın. İpucunu soruların altında şuradan alabilirsiniz. Burada şeye de düşebilirsiniz. Acaba gram bölü santimetre küp mü alacağız, metre mi alacağız? İkisinden birini hangisini dönüştüreceğini burada altta sana ipucunu da verir. Sen anlarsın oradan. Evet, geldik 10. soruya. Aşağıda verilen birimlerinden hangileri basınç birimi olarak kullanılır? Basınç birimi arkadaşlar. Ne olabilir? Burada bir kulak aşinalığınız vardı. Biliyorsunuz bunların hepsini. Aynen öyle. Pascal'ı duyduk mu?
He, duyduk değil mi? Bakın zaten az önceki bulduğunuz cevap da Pascal cinsindendi. Pascal var. Newton bölü metrekare zaten vardı, hani Newton bölü metrekare. Ağırlık bölü ya da kuvvet bölü temas ettiği yüzey alanı Newton bölü metrekare var. Bir atmosfer basınç altında diyor ya. Bunu da biliyorsunuz. Santimetre civa. Bunu da kullanıyorduk hep hatırlarsanız. Özellikle bu manometrelerde falan çok kullandık. Santimetre civayı. Hepsi arkadaşlar basınç birimi olarak kullanılır. 11. soru. Basınç kuvvetleri eşit. Bakın katı cisimler basınç kuvvetleri eşit diyor. Hemen ampul yanmalı. Bu sana bir şey çağrıştırmalı. Katı cisimlerin taban alanlarını vermiş. 2A, 3A, A. Buna göre cisimlerin yere yaptıkları basınçlar sırasıyla arasındaki ilişki nedir? Herkes buna cevap versin lütfen. Buradaki basınç kuvvetleri eşit demek ne demek? Yani bunların neye eşit arkadaşlar? Katılarda basınç kuvveti neydi? Neye eşitti?
Ağırlık.
Yani hepsinin ağırlıkları eşit gençler. Burada soru bize bunu vermiş. Hepsinin ağırlığı eşitse biz basıncı da P eşittir G bölü S'den hesapladığımıza göre temas ettiği yüzey alanı en küçük olanın basıncı en büyük olacak. Dikkat edersen G bölü 2A, G bölü 3A, G bölü A. Dolayısıyla basıncı en büyük olan Z, sonra X, sonra Y'dir. Yani doğru cevabım A mı oluyor bakayım? Z, X, Y. Evet. A şıkkıdır. Var mı anlaşılmayan bir şey bu testte?